Udaipur'un sabah görüntüsünü paylaşmıştım. Şimdi bir de akşam görüntüsünü paylaşıyorum. Udaipur'daki son akşam bu. Yarın Jodhpur kentine geçeceğiz. Rajasthan eyaletinde dolaşmaya devam ediyoruz. Rajasthan'ın en güzel şehirlerinden biri olarak kabul edilen Udaipur'a artık veda ediyoruz. Uzakta ışıklar içerisinde gördüğünüz Raja Sarayı. Gölün kenarında kurulmuş muhteşem bir yapı. Bugün onu gezdik. Sesleri duyuyor olmalısınız. Bu kampana sesleri, gong sesleri. Çan da denebilir aslında. Tam olarak bilmiyorum nasıl çaldıklarını. Akşam ve sabahları çalınıyor. Hindu dininin gereklerinden biri olduğu kanaatindeyim. İbadet amaçlı olarak çalınıyor ve şu anda bitti. Karşıki tapınakta yine çok kalabalık sayıda insan var. Hindular inançlarına oldukça sıkı bağlı insanlar. Evet, çok sıcak bir gün geçirdi Udaipur. Gerçekten sıcak bir gündü. Şimdi hava biraz serinledi. Yerel saatle 19 civarı. Daha Türkiye'de öğleden sonra akşama doğru bile diyemeyiz. Evet, bu güzel şehire veda ediyoruz. Udaipur'a en büyük özelliğini katan ve ona hayat veren denebilir ki ortadaki Pichola Gölü'dür.